Sebzeleri severim, sebzeleri severim, çok lezzetli ve sağlıklı. Kes doğra, rendele, tabağıma koy hepsini, lezzetli. Hepsi midemde. Brokoli severim, brokoli severim, güveçte çok iyidir. Hepsini ye, güçlü ol, tüm gün dinç olacaksın, lezzetli. Hepsi midemde. Havuç severim, havuç severim, gözlerime iyi gelir, beni akıllı kılar. Rendele ve pişir, kekin içine koy, lezzetli. Hepsi midemde. Ispanak severim, ıspanak severim, güçlü yapar, uzun yaşamak için. Pişir ve piştiğinde bana ayırmayı unutma, lezzetli. Hepsi midemde. Bezelye severim, bezelye severim, yemeklerimle çok lezzetli. Biraz suda haşla, biraz tuz ve biber at, lezzetli. Hepsi midemde. Avokado severim, avokado severim, enerji verir, beni mutlu eder. Domates ile ez, salatana ekle, lezzetli. Hepsi midemde. Sebzeleri severim, sebzeleri severim, çok lezzetli ve sağlıklı. Kes doğra, rendele, tabağıma koy hepsini, lezzetli. Hepsi midemde.
Sebzeleri severim, sebzeleri severim, çok lezzetli ve sağlıklı. Kes doğra, rendele, tabağıma koy hepsini, lezzetli. Hepsi midemde. Brokoli severim, brokoli severim, güveçte çok iyidir. Hepsini ye, güçlü ol, tüm gün dinç olacaksın, lezzetli. Hepsi midemde. Havuç severim, havuç severim, gözlerime iyi gelir, beni akıllı kılar. Rendele ve pişir, kekin içine koy, lezzetli. Hepsi midemde. Ispanak severim, ıspanak severim, güçlü yapar, uzun yaşamak için. Pişir ve piştiğinde bana ayırmayı unutma, lezzetli. Hepsi midemde. Bezelye severim, bezelye severim, yemeklerimle çok lezzetli. Biraz suda haşla, biraz tuz ve biber at, lezzetli. Hepsi midemde. Avokado severim, avokado severim, enerji verir, beni mutlu eder. Domates ile ez, salatana ekle, lezzetli. Hepsi midemde. Sebzeleri severim, sebzeleri severim, çok lezzetli ve sağlıklı. Kes doğra, rendele, tabağıma koy hepsini, lezzetli. Hepsi midemde.
Bu bir sebze şarkısı. Haydi sen de söyle. Brokoli, havuç, patates, karnabahar ve domates. Sen de brokoli yer misin? Çok sağlıklı bilir misin? Taptaze ve yemyeşil brokoli yemelisin. Birkaç havuç yer misin? Çok faydalı bilir misin? Salatalara koyabilirsin, İstersen de pişirirsin.
Ispanak da yer misin? Çorbalara koyabilirsin. Yedikçe güçleneceksin. Bana da biraz verir misin? Bu bir sebze şarkısı. Sen de katıl ve söyle. Brokoli, havuç, patates, karnabahar ve domates.
Hi, I'm Annie, and I'm in a magical fruit garden. Let's go!
An apple keeps the doctor away. Let's have an apple every day. Apple keeps the doctor away. Eat and go to play. Apple! What's next? It's an orange! Oranges, oranges from the tree fall. Oranges, oranges, orange are fall. So juicy, so tangy, perfect they are. In many sizes, big or small. Orange! Wonderful! Next is banana. Banana, banana is a very yummy fruit. Yellow color, tasty, what a lovely fruit. It makes you smart, it makes you strong. If you like bananas, sing along the song. Wow, this was yummy! What do you want next? A strawberry? Sure. Let's find it. Strawberry, strawberry, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Wow! Strawberry, strawberry, they look so shiny new. As ice cream, as jam spread, I love in milkshakes too. Strawberries are my favorite. Yay! Whoa! Lots of grapes! <laughs> Grapes, grapes, grapes are yum. This juice is so nice. Have it every day and to make it cool at ice. Yum! Grapes! Yes! Let's look at all the fruits I've collected in my basket. Apple, orange, banana, strawberry, and grapes. Yum! Hope you liked all the fruits.